İyi günler. Bana ayırmış olduğunuz bu vakit için öncelikle değerli basın mensupları abilerimiz sizlere teşekkürlerimi iletmek isterim. Bu cumartesinizi benim için feda ettiniz. Sağ olun, var olun. Şu anda ben aslında başkan yardımcısı olmam gerekirken maalesef değilim. Bu bilgiyi değerli seçmenlerimin de bilme hakları taşıdığını düşünüyorum ve bu yüzden bugün buraya geldim ve açıklama yapma gereğini duydum. Ne olup ne bittiğini artık söylemem gerekiyor. Çünkü 2 senedir siyasete birçok seçmenlere yardımcı olabildim. Umarım herkesi mutlu edebilmişimdir. Tabii bu 2 sene sürecin içerisinde birçok sorunlarla karşı karşıya kaldım. Bildiğiniz gibi siyasete ben aslında çok genç yaşta giriş yaptım. Galiba Türk kökenli Belçika vatandaşları arasında en genç olma ünvanını da taşıyorum. Emin değilim tabii. 2018 yılında Ekim ayındaki seçimlere ben katılma kararı aldım. Birçok Türk kökenli Belçika vatandaşları barındıran Machelen Diegem Belediyesi'nde sesimizin duyulması gerektiğini hissettim ve bunu tabii ailemle de birlikte onların desteğini alarak seçimlere katılma kararını aldım. Sağ olsun seçmenlerimin desteğiyle seçildim. Seçim kampanyasına bildiğiniz gibi amcam Sayın Erol Top ile giriş yaptık. Kendisinin bana çok katkısı, çok yardımı oldu. Bu dönemde aynı partiden, aynı listede bulunan ve şu anki belediye başkanı Mark Grootjans bizimle her gün kapı kapı kendini benim seçmenlerime tanıttı. Her gün bizimle birlikte geldi, her gün her kapıya kendini tanıttı. Ben bu desteği ona verdim çünkü ona güvendim. O güvenceyi bana verdi. O güvenceyi onda gördüm diyelim. Keşke görmeseydim. Seçim sürecinde Sosyalist Partisi'ni devirmek için elimizden her geleni yapmamız gerekiyor diye bana söyledi. 36 yıldır iktidardalar. Onları yıkmak bizim görevimiz diye bana söyledi. Ve bu bilgi aslında çok önemli çünkü ben bu bilgiye birazdan geri değineceğim. İyi bir takım olduğumuzu düşünerek seçimin sonuna geldik ve 682 oy alarak belediye üçüncüsü geldim. Yani bayağı bir Türklerin orada olduğunun kanıtını göstermiş olduk tabii bu seçim sonucuyla. O zamanlar tabii benim fazla tecrübem yoktu. Fazla tecrübeye sahip değildim. Mark kendisi 495 oy aldı ve kariyerinin en çok oy aldığı dönem o dönemde. Kimin sayesinde? Bizim seçmenlerimiz sayesinde. Bizim sayemizde neredeyse 500 oy aldı. İnternete girip bakabilirsiniz önceki oy oranlarına. Ben o zaman hemen başkan yardımcılığını almak istedim. Çünkü sonuçta belediyede üçüncü gelmişiz.
Hak ettiğimi düşündüm. Fakat kendisi bana şimdi alma, önce okulunu bitir. 3 sene sonra al dedi. Güvendim, kabul ettim. Sözleşme imzalansın dedim. İmzalatmadı. Güvence konusu dedi. Güvendim, kabul ettim. Benim yerime sadece 220 oy alan Ingrid de Blok, çok sevdiği arkadaşı benim yerime o aldı. 3 sene encümen olma lüksüne sahip oldu. Tabii onun yerine ben sözleşmesi sadece dil sözüyle onun yerine 3 sene sonra alacaktım. Dönem başlamadan önce normalde parti birinci numara partideki Karina Rombouts neredeyse 1000 oy alarak belediye başkanı olacaktı 2 sene önce. 2019'da yani. Lakin eşinin sağlık sorunları gereği bu görevi üstlenmedi. Marka benim yerimi sen al. 2 senelik anlaşma imzalayalım. 2 sene sonra yerini ben alırım diye bu anlaşmayı imzaladılar. Yani bu yılın başında aslında o şu an belediye başkanı olacaktı. 2 sene boyunca ben elimden geldiği kadar partiye uyum sağlamayı denedim. Sağladığıma da inanıyorum. Federal seviyeden ben çok destek alıyorum partimden. Aşırı destek alıyorum ve hala da alıyorum. Hatta SDNV'nin Politika Akademisi'ne bile ben davet edildim. Çünkü yani ben ne demek ki bir potansiyel gördüler. Seçildikten sonra Mark'tan hiçbir yardım alamadım. Ne telefonlarıma ne yolladığım mesajlara cevap veriyordu. Toplantılarda yavaş yavaş beni de yanınıza alın, bana bu işi öğretin, şu encümenliği dediğimde de her defasında dur bekle. Belediye 36 sene boyunca sosyalistlerin elindeydi. Çok karma karışık. Daha çok işlerimiz var. Sana şu an vaktimiz yok diye beni oyaladı. Her defasında ben bu cevabı alıyordum. Tabi ister istemez aklımda sorular dönmeye başladı. Yani bu dönem içerisinde yeni olduğum, tecrübesiz olduğum için bir hocaya ihtiyacım vardı. Sağ olsun kocası hasta olan Karina 2 sene boyunca işte birinci encümenliği üstlenmişti. Ondan sonra başkan olacaktı. Bana yardımıma koştu ve hem bana hem seçmenlere yardım etti. Yani bana yardım ettiği için de otomatikman seçmenlere de yardım etmiş oldu. 2 sene boyunca arkamda Mark birçok işler çevirdi. Adımı kirletmek için hem kendi seçmenlerime hem kendi seçmenlerine, çok seçmenleri olmamasına rağmen koalisyon arkadaşlarına, herkese beni kötüledi. İşte partiye katkımın olmadığını, destek vermediğimi, iyi iş yapmadığımı, yani bunları duymak çok acı. Neden çok acı? Çünkü önceden ben ona güveniyordum. Kendi partimin bir insanı, kampanya yaptığım bir insan, birlikte kampanya yaptık, kapı kapı gezdik. Bütün seçmenlerime ben talimat verdim buna da oy atın diye. Acıtan bir durum. Çok gerçekten yani beni kıran bir durum. Yani siyasette kırılmak aslında yani kırıcı bir karaktere sahip olup ve siyaset yapma iyi bir kombinasyon değil aslında bakılırsa ama karakterim böyle yani onu değiştiremeyin maalesef.
Hatta 3 sene sonra encümen olmayacak bile söyledi. Yani bir şey bulur, bunu biz görevinden alırız bile söyledi. Sadece benim arkamdan değil, başkan olacak Karina'nın arkasından da çok büyük işler çevirdi. Başkanlığın tadını aldı ve bu görevi sürdürmek istedi. Yani onu ilgilendiren vatandaş değil. Aslında onu ilgilendiren sadece kendi imajı ve elde edebildiği o güç seviyesi. Yani insanlar içeri girdi mi hoşuna gidiyor. Yemek yemek, insanlarla takılmak, hani ben başkanım deyip gezinmek aslında çok hoşuna gidiyor. Fazla işi zaten yapmıyor. Her zaman tersini söylemiştir. Ben olmak istemiyorum, ben kalmak istemiyorum demiştir ama elinden her geleni yaptı. Yani 8 aydır Karina'nın hayatını kararttı diyebilirim. Her toplantıda kavgalar, kadını sıkıştırmalar. En sonda bağımsız olarak yanına 2 kişiyi alarak 3 kişi bağımsız oluruz diye tehdit ettiler. Karina partiyi kurtarmak için bırakmayı tercih etti ve sadece meclis üyeliğini üstlendi. Yerini bana vermek istedi. Yani ben 3 sene değil 2 sene sonra encümen olabilecektim. Mutlu oldum çünkü daha çok insana yardım edebilecek, görevime de yani bir sene daha erken başlayabilecektim. Sözleşmeyi 15 kişi imzaladı. Yani tüm koalisyon, her şey yolunda gidiyordu. Yani artık bütün kötülükleri unutup ileriye bakıp çalışmak istiyordum. Hem kendi milletimize, her millete yardım etmek istiyordum. Lakin Mark'ın da sözleşmesi tekrardan imzalanmalıydı. Çünkü onun sözleşmesi sadece 2 senelikti. Ben imzalamadım. Çünkü bu benim için etik bir durum. Yani haksızlığa gelemiyorum ben. O imzayı hak etmediğini düşündüm. Düşünerek de 3 kişi, Karina ve takım arkadaşlarım Karina ve Samia, üçümüz aynı partideniz, imzalamadık. 12 imzaya sahip olduğu için çoğunluğu toplayamadı. Artık şu an geçici başkan unvanını taşıyor. 4 Ocak Pazartesi, yani 2 hafta önce yemin töreni günümdü benim. Lakin bir encümen istifa ettiğinde o encümenin yerini doldurabilmek için meclisin oy atması lazım. 21 red oyu geldi. Sözleşmem hazırdı ama red oyu geldiği için o encümen boşluğunu sildiler. Yani artık 5 encümenle değil, Machelen Belediyesi 4 encümenle işe devam edecek. Bu ne demeye geliyor? Çok ağır bir encümen paketi taşıyordum ben. Taşıyacaktım daha doğrusu. Onu da aralarında bölüştürdüler. Daha önce söylediğim gibi Sosyalist Partisi'ni devirmek istedi. Sonradan biz devirdik algısı yaratarak onları aradı. 21 kişi red oyu verdi. Artık yakın arkadaş olmuşlar yani bu duruma geldik. Hatta kendi listesine sosyalistlerle artık kurmak için şu an çalışma yürütüyor. Yani çünkü partinin onu artık desteklemeyeceğini kendisi de çok iyi biliyor. Çok stratejik ve manipülatif bir zihne sahip ve söylediğini çok iyi satabiliyor. Yani bunlar gerçekten aslında bakılırsa güçlü bir karakter yapısı. Ama her dediğini satabiliyor, herkesi inandırabiliyor.
Şimdi kendileri 5 değil 4 encümenle çalışıp bakalım 2024'e kadar ne yapabilecekler. Sözleşmem hazırdı. Evet oy gelseydi şu an bendim encümen. Şu an iyi iş yürütüyordum. Tabii öyle umuyordum. Adımı o kadar kirletmek istedi ki çok agresif birisi olduğumu söylemiş ve 4 Ocak tarihinde belediyeye polis çağırmış diye duydum. Yani bu karar sonucu ben artık sinirden seçmenleri arayıp belediye binasını basacağımı düşündü herhalde. Yani gülüyorum çünkü çok gülünç bir durum yani. Gerçekten akıl var, mantık var. Aklımın ucundan bile geçmedi yani. Böyle bir algı yaratıp 4 sene boyunca adımı muhtemelen daha da fazla kirletecektir. Ama ben burada Belçikalı Türk kökenli seçmenlerime sesleniyorum. Yani ben mücadelemi hiçbir zaman bırakmayacağım. Daha çok çalışacağımı söz veriyorum. Gelecek seçimlerde hep beraber el birliğiyle sizlerin daha çok desteğini bekliyorum. İnşallah hak ettiğimiz yere geleceğiz. Partim çok güzel. CD&V Partisi her daim arkamda oldular. Olmaya devam ediyorlar. Partimiz maalesef bu olaya açıklık veremiyor. Çünkü parti geçmişinde ilk defa böyle bir vakayla karşı karşıya kalıyoruz diye söylediler. Benim kendi seçmenlerime beni Mark kötü referans olarak gösteriyor. Ben buyum. Neysem oyum. İçim ve dışım bir. Bunu da sizlere iletmek istedim. Beni dinlediğiniz için çok sağ olun. Saygılar ve sevgiler.